Aha. Atın içine çantaları.
Dur abi şurada bir tane daha çanta vardı. Oğlum çantayı arabanın içine atsana manyak. Ha şekil mi yapıyor oradan giderek ne yapıyor?
Başka çanta yok mu?
Şu iplerden basıp gidiliyor herhalde de abi nasıl?
Aa var mı?
Niye yani gitmenin anlamı ne? Oy. F5 please. Görüntü siyahsa F5 lütfen. Yayındaki arkadaşlar.
He's back and already cleaning out my drinks cabinet. <laughs> No, скотина, сука, блядь.
Oh 35, 36, 36 buçuk.
Anyway, boy, you did good. You earned this.
Şu. Ne çıktı ne çıktı?
Cacık.
Ah çıktı nah çıktı.
Aa,
Ay.
hortum gibi bir şey çıktı bana.
Tövbe bismillah. Hadi diğer görev.
Hello, my friend.
İyi daha çıkmış abi daha var var.
I have a small favor to ask of you.
Direkt başlatıyorum. Hiç durmuyorum.
Aha en sevdiğim.
Neymiş? Sessiz mi bu? Yo normal. Dalıyorsun herhalde direkt.
Ay, sessiz de oluyor. Sessizlik bir seçenektir demiş. Bir tane meşhur tacı var buranın. Kraliçe tacı. Onu alıp çıksak bile görev bitiyor.
Hı. Kamera feed yardımını kilidini açtı. Bakalım ne diyecekler. Hiç sanki sessiz yapacaklarmış gibi de gelmiyor bana ama abi.
Keyifleri bilir.
Dur şeyde toplanma saati kaç diyordu? Toplanma 20.30. Çıkış 21.30 tamam. Hadi be hazır değil. Hadi Umut misin? Umut musun nesin? Hadi hazır da ya.
İşe mağa gitti.
Keep an eye on the heat, guys. I don't want the cops here too soon.
Şama. Şama. Ne yapıyoruz şimdi? Bakayım.
Şuradan hemen yan camdan gireceğiz. Ya sağ odada ya sol odada iki tane kasa var.
Hı hı.
Döküm kasa.
Şu geçen yaptığımız görev gibi mi?
İçlerinden birinden
Sessiz olacağız.
sanki senle bunu yapmış mıydık?
Bir görev yaptık sanki ya.
Aynen taç, bir tanesinden taç çıktı. Ya bu odada ya öbür odada.
Oo kadın var orada.
Let's get up and go.
Maskeyi takıyoruz mu?
Yani içeridekilere görünmeden hemen bağlayacağız dalıp.
Time to break a little back.
İyi ki görünmedik.
Arkadakiler önemli değil ya. Bak biri telefonla aradı.
İşte.
Taçı aldın mı? Taç çıktı mı?
Bilmiyorum ki ben görmedim. Bunlar aldıysa almıştır.
Taç çıktıysa arabaya dalalım gitsin ya. 30 saniyelik bu görevi 30 saniyede geçen bir şey var. Rest çek bari. Bu görevle ilgili bir şey var.
Hı hı.
34 saniyede mi ne kaçmak üzerine.
Hı hı.
Kasayı C4 ile patlatıp alıp kaçıyor falan, ekstra bir özel bir şey var. Başarımı var bu görevin.
Hı. Tamam.
Sadece C4 ile yapılıyor ama şu an onu denemeyeceğiz muhtemelen.
Bilmiyorum ki. Arkadakiler direkt gördü zaten herhalde bizi.
Vlad really doesn't like this Dimitri guy. One of these old country feuds. Maybe he shagged his sister or something.
Hazır değil. Hazır değil.
Anyway, let's help the man settle the score.
Bu ne kilidini açıyor?
We go for the Tamara.
Bir şeyler yapıyor da bu arkadaş.
Back room from what I understand.
Yeniden aynı yerden girelim. Ben giyinmem lazım.
Don't get the heat on you too early, or your escape's gonna be rough.
Bana ne çünkü orada.
Check your assets. Let's go. Keep an
Düt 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 düt. Yayında Twitch'te 3-4 saniye, DLive'da 10 saniye falan. Ekran siyah mı hala? F5 yaptıysan düzelmiş olması gerekiyor.
Civilians calm, guys. Be nice.
Maskeyi taktın mı abi?
Yok, sivil.
Aa, buraları değişik yapmışlar. Bu camınız ne kadar güzelmiş beyefendi.
All right, let's do this.
Aa, maskeyi taktı Yener abi.
Make that money. What's up with all the tension? All you guys need to relax.
Oy, o kim sıktı be?
Kim göründü?
Aa, şu öndeki
Abicim çok kolay bir şey aslında var ya.
işte abi.
He, dıştaki ölüyü görmüş eleman. Karşıdakini almıştım kameramancıyı. Çok güzel olmuştu aslında.
Yeniden başlatayım.
Hiç fark etmez benim için. Sanırım kasaların matkapla açılmasını beklemek, yeniden başlatmak daha kısa sürebilir.
Şimdi yeniden başlatıyoruz diye bıdı bıdı ederler mi ki? Başlatacağım o zaman.
Yo, bir öyle bir konuşma geldi ya. Oyundan ses söyledi birisi, değil mi? Az ben de kısık da tam duyamadım.
Ya ses bende de kısık abi.
Yeniden başlatsana dedi biri.
Iş.
Tırnaklarınız itina ile kesilir. Tırnakömürü.com.
Tövbe.
Geldi pis.
Manikürcü geldi hanım.
Geldi psikopat ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Aynı be ya, sen ne yapıyorsun?
Gel gel. Gel, sen yoksun diye geçemiyoruz gel.
Ne yapayım ben oturuyorum ya.
Otur be ya.
Abi gelemiyorum, evdeyim şu an.
Eve ikinci bilgisayarı aldın ya sen.
Ha, aynen.
<laughs> Eski küfürler.
3000 3080'li
<laughs>
Milyarlarca milyon dolarlar kazandım abi.
bilgisayar aldım eve dedin.
Vallahi demek ki kazanmışsın.
Vallahi sırası
Oy.
gelsin alacağım abi. Şöyle güzel bir şey alacağım eve.
Sıkıntı değil, cep telefonundan bağlan.
Oyuna mı?
Ha?
Aynen abi, aynen, çok güzel. Mantıklı ya, çok güzel ya. Vay be.
Bay be. Oy.
Ay ben öyle.
All right, keep the civilians calm now.
Sen o taraftan, ben de Yener abinin arkasından gideyim. Birinizi biri fark etti ama.
Nothing going on.
Sorun yok.
Definitely know if I see something. Definitely.
Aman tanrım dedim. Neyse ben kaçtım, gene uğrarım, hadi bakalım.
Hı.
Kim abi?
Tamam, görüşürüz. Oğlum cesedi oradan yok etsenize ya.
Nothing wrong here. Just fucking bored, as you know, wandering around as you do on patrol.
Down. Stop being so edgy. You remind me of my 13-year-old daughter.
İçeridekileri hemen yatırın.
Just chill out.
O camdan birinin girmesi lazım ama yapacaklar mı ki? Ah be abi ya. Girin camdan lütfen. Oyundan sesi gönderme tuşu neydi ya?
Bilmiyorum ki abi.
Check if you guys wanted a store. I was thinking of running down cigarettes, milk.
Ya.
Get down!
O iş.
Stay down!
Çok pis fark edildik.
Orada kim nasıl ya? Sokaktaki vatandaş ne gördü?
Bilmiyorum ki.
Oha artık ha.
Don't fucking move!
O ne be? Oradaki yeşil ne abi?
Fucking angry!
Çok enteresan. Caddenin öbür ucundaki adam ne gördü acaba?
Bir fark edildim mi anlamadım ki.
Hepimiz de arkadaydık.
Bir şey oldu ama. Ben mi fark edildim? Onların fark edildi. Onu çözemedim. Yalan yok.
Ya, yok, dördümüz de arkadaydık. İlginç, çok ilginç.
Yeniden mi açıyorum?
Yok ya, uğraşma.
Neyse olduğu kadar olsun ya. Aman boş ver abi. Üstümüzdeki cesedi nasıl atıyoruz abi?
G, bütün her şeyi atmak G, Giresun.
G. Manyak elimde kaldı.
Dediğim şey bu taç çıktı.
Gidiyoruz mu?
Yok, alarm çaldığı için araba hemen gelmeyecek ama normalde sessiz yapınca o taçı almak yetiyordu. Hemen araba geliyordu o zaman.
Ya ben bilmiyorum, fark edilmiş olabilirim. Ama ta caddenin köşesi ötesinde de değildir.
Yo yo, önde kimse yoktu ya. Hepimiz arkadaydık. Cam kırılmasını vatandaş görüyor. Cam kırıldıysa önden bilemeyeceğim.
Ha, onu bilmiyorum. Belki şeyler kırdıysa bunlar. Bari mal varsa çalak arkadaş. Sivil nasıl öldü be? Ben şey sıktım.
Eh, aynen.
Bende bir şey yok zaten. Gelin buraya gelin.
Akşam yeriz onu.
İyi. Bayağı hızlı bitiriyoruz abi.
Yani bunlar şey ya. Bu çok kısa bir görevde uzattık bile.
Hı hı.
Yeniden başlatmasalardı geçmiştik çoktan aslında.
Ya aslında evet.
Hadi bir kere de ortayı seçeyim.
Na çıktı na çıktı.
Lan üçü de kötüymüş ya. Üçü de kötüymüş.
<laughs>
Para desen iyi, duvarları boyarız.
Dıt dıt dıt. Yo, onun devamı var mı? Var evet. Yo, bitmiş o görev. Şimdi yeni bir görev daha geldi. Valla ne olduğunu neden açıyorum da başıma neler gelecek hiç bilmiyorum. Ray ray rop galiba.
Ege bu görevi çok seviyordu ya.
Ah Ege, vah Ege.
Egem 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 egem.
One of their branded shipping containers.
Evet, çataküte ise madem öyle en güçlü şeyleri alalım.
He wants. Murkies will be on high alert when you get there, and the cops will be quick to respond, so you gotta go in there and do the job fast.
Çantası yardımının kitini açtı.
Fast means loud. No tiptoeing this one.
Kilidini açtı.
It's safety's off from the get-go. And don't forget, there's loot all around. See what you can grab.
Benim şunu tek gündü be ya. Olsa açardık herhalde.
Feels like old times, huh?
Değil mi abi?
Yok, onun o bölümün tıpkısının aynısı var. İsmi
Ha.
Okay, there it is.
Ukrayna Job değil.
Kick the door down.
Hı hı.
Tıpkısının aynısı bir başka isimde. Onda yok o.
Allah.
Guess the vault is gonna be in a murky shipping container. Get opening them.
3 tane levye bulacağız.
Yener abi senin karakter var ya. Benimki de öyle mi bilmiyorum.
Hmm.
Şey modundayla o şeyden iniyormuş modunda kalmış.
Ha öyle oluyor, öyle bug var ya. Kayıyor yerde falan gözüküyor.
Ee,
Okay, find that vault. It'll be in a shipping container. Probably those murky ones.
şu an sen bildiğin öyle yürüyorsun.
Aynen aynen tahmin edebiliyorum. Ben de başkasında görürdüm.
Şeyleri mi açıyoruz?
Evet.
Okey.
Bulduk. 3 tane. Nereden bulacağız bakalım? 3 tane levye ile pervaneleri tıklayacağız.
3 levye.
Next step, open the vault. Find some crowbars inside the warehouse fans at the back.
Sağda solda boşlukta bir yerde olur mu ki acaba?
Aynen. Binaların içinde, evin içinde.
That'll raise the temperature within and engage the failsafe.
Bir tane yerde buldum. İkincisi de genelde üst katta oluyor. 3 tane lazım tabii. Bir tane de buradaymış. Keşke şey yapsaydık. Aa, testere alsaydık.
All right, that's the first.
Bana bir şey yapamıyorum herhalde.
Heat is building. Disabling more fans will speed this up.
Çok güzel.
Good luck. You need to find crowbars. They're most likely in the warehouse. Jam them into the vault's fans. The heat builds inside and voila.
Üst kata mı çıktınız? Ha şuradan. Yo.
Bak burada levye var ha. Oo tamam bulduk.
Senin karakter çok komik görünüyor abi ya.
Tahmin edebiliyorum ya. Aynen, aynen gördüm onu.
Belki ben de öyleyimdir. Şu önümdeki adam da öyle, Umut mu ne?
Umut öyle, aynen. Umut kayarak gidiyor, aynen. İçten kayanlar öyle oluyor bazen.
Man, look at that temperature climb. I got a
FBI, FBI, open the door, open the door. Allah. Ağzıma gelseydi. La.
Şimdi hayvan gibi ağır bir şey var burada. Onları öyle zor taşıyacağız ki. Şurada bir tane forklift vardı. Forkliftle götürelim bari.
<laughs>
Ha, ısının yükselmesini bekliyoruz hala.
Ah. O nereden sıkıyor lan? Anam.
Oy.
That's the door. Now grab the stuff.
Açıldı. Forklift hemen 3 tane atalım. Arkada bir tane araba var. Arabanınkini de. Arabayı arabayı birinin sürmesi lazım.
Is that a nuclear warhead? I don't... Just grab it carefully.
Oha. Gidemiyoruz bile.
Nukes!
Don't wet your knickers, Payne. I have a buyer.
Nükleer başlık.
Away, it's all good.
Ha, aynen gidemiyoruz bile abi.
Ben bir tane de yürüyerek götüreceğim de arkadaki arabaya kadar.
Ben gitmeye çalışıyorum valla.
I got a train ready, not too far away. Bring the warhead. Hurry!
Those warheads are damned heavy. Use the forklifts to shift them.
Lan yürümüyor ki.
Somebody help Ethan.
Hayvan bunlar ya.
I'm good to go now, right?
Nasıl zor lan bu?
Bu bölüm zor ya. Bundan sonrası artık böyle. Kolaya pek gelmeyecek.
Araba ne tarafta? Arabanın yerini ben bulurum.
Ta uzakta böyle binanın dışından çık.
Aa, şundan alıp götürüyor adam. Harbiden iyiymiş.
O 3 taneye kadar taşıyabiliyor. Dışarıda bir tane daha forklift var. Onu içeriye sokarsak şanslıyız.
Şöyle koyayım da o zaman. Almıyor çünkü üstüne. Bir taser seni çarpıyor diyor. Öy. Ha, düştün mü sen? Görmedim abi. Aha, getirmiş adam onu.
Ya flash atmayın, flash atmayın.
Aa, sen misin ya? Ben de düşman sandım.
Üçlendi mi bunlar şimdi? Üçlendi mi? Bu 2, bu 3.
Aynen. 3-3.
Tamam. Onu birisi sürsün, onu da birisi sürsün. Ben de koruyayım. Ne
Allah sürsün biri ya.
Could have gone worse. Let's get back up and go to work. Bite down.